Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Rüya insanların hayatında çok önemli bir yer edinmektedir. Üç çeşit rüya vardır. Öncelikle buradan başlayacağım ve önemli bir rüyamdan bahsedeceğim. Birinci rüya şeytani rüyalar. Şeytanın vesveseleri. İkinci rüyalar salih rüyalardır. Üçüncü rüyalar ise günlük hayatımızdaki aklımızda kalan bilinç altı veya bilinç dışı derler. O tür rüyalar olur. Onun için rüyalar aslında çok kıymetlidir. Çok önemlidir. Rüyalar yol göstericidir. Rüyalar önlem almak için ele geçmez fırsatlardır. Bunu her ruh anlayamaz. Her akıl idrak edemez. Bir yüksek şehirdeyiz. Nenem ve iki akrabam oturuyoruz. Akrabamın elinde bir maket bebek ve bu ma- ma- maket bebeğe anlatırken nenemin kızdığı bir konu oldu. O konu önemlidir. Tabii ki maket ile ilgili rüyanın bir kısmını anlatmam doğru olmaz. Daha sonra gökyüzünde bir yıldız hareket halinde görüyorum ve nenemin dikkatini dağıtmak için yıldıza odaklanmasını istiyorum. Odaklanmasını. O da odaklanınca yıldız hareket halinde bize doğru geldi ve bir köpük gibi bir balon bir balon, küçük bir balon böyle beyaz yanımdan geçti ve daha sonra gökyüzüne baktım ve gökyüzünde insana benzer beyaz bir ruhaniyet gördüm. Ruh gibi ve uçuverip hızlı bir şekilde uçup ve gitti. Biz seni Ruhul Kudüs ile destekledik. Ruh hakkında pek az bilginiz vardır. Ruh ve melekler Allah'ın huzuruna bölük bölük geldiklerinde aralarında hiç kimse konuşamaz. Sadece Allah'ın izin verdikleri hariç. Ruh konusu önemlidir. Ruh, Ruhul Kudüs'ü kimi Cebrail Aleyhisselam olarak görse de ben Cebrail Aleyhisselam olarak görmüyorum. Çünkü Cebrail Aleyhisselam'ın ismi Cibril olarak Kur'an'da geçiyor, anılıyor zaten. Ruhul Kudüs bana göre farklı bir yaratımdır. Onun için iyi idrak etmek gerekiyor. İnsanlar kendi ruhlarının farkına varmalıdır. Sadece biyolojik bir varlık olmadıklarını anlamalıdır. Eğer ki bunu anladıktan sonraki ikinci mesele şudur. Ruhumuzu nasıl besleriz? Ruhumuzu nasıl temizleriz? Ruhumuzu nasıl dinlendiririz? Ve ruhumuzu nasıl eğlendiririz? Aynen vücudumuzdaki gerekli besinler gibi, ihtiyaçlarımız gibi. Ruhun da aşık olmaya ihtiyacı vardır. Sevmeye, sevilmeye ihtiyacı vardır. Sadece bedensel olarak düşünmememiz gerekiyor. Eğer peygamberlerin yolundan gitmek isterseniz birkaç deneme, deneme yapmanız gerekiyor. Yorgun olan bir ruhaniyet peygamberlerin frekanslarını bulamaz ve onların anlattılarını, öğretilerini de anlayamaz. Sen kimsin? Vücudunun içindeki ruhaniyet kimdir? Bedenimizin en sonunda öleceğini biliyoruz. Peki ruhaniyetimiz tam zıttı olarak ölmeyeceğini de idrak etmemiz gerekiyor. Onun için daha çok ruhaniyette çalışmamız gerekiyor. Baykuşlar, baykuşlar kıymetli hayvanlardır. Nedense hep kıymetli hayvanlar üzerinde negatif sözcükler duyar oluyoruz. Eşekler gibi, köpekler gibi. Aklımızı karıştıran birçok sebep vardır, birçok neden, birçok metal vardır. Aklımızı karıştıran birçok insan vardır. Birçok şeytani sözcük vardır. Birçok vesvese ve fısıldama vardır.
Sen nereye gideceksin? Ne yapmak istiyorsun? Bunun farkına varman gerekiyor. Gökyüzünde ruhlar gezebilir. Kaç gün önce konaktayım. Aslında bu video yarın yayınlanabilir ya da belki başka bir gün yayınlanabilir diye kaç gün diyorum. Bu akşam aslında. Herhalde yarın yüklersek ya da bir başka gün yüklersek onun için tam zamanını tutturamıyoruz. Bazen videolarımız birkaç gün ya da bir hafta bekletilebiliyor. Durumlardan, bazı zor durumlardan dolayı, sıkıntılı zamanlardan dolayı. Bir yıldız gördüm ve yavaşça hareket etti ve baş ucuma kadar geldi ve daha sonra kayboldu. Gökyüzünün uçsuz bucaksız karanlığında kayboldu. Bana bir mesaj verdi. Sen yalnız değilsin. Bunu anlayabilirsiniz. Ve ben bu videoyu Instagram'da paylaşmak istiyorum. Paylaşacağım inşallah. Instagram hesabımı da burada vermek istiyorum. Güzel Dünya üç yüz on üç hesabıma gelebilirsiniz, takibe alabilirsiniz arkadaşlar. Benim hangi gün hangi video atacağım hiç belli olmaz. Birçok sır barındıran videolarımız vardır. Kıymeti halen anlaşılmamış videolarımız vardır. Sen bunu anlamalısın. Durumlar Durumlar şöyle arkadaşlar. Diyarbakır, Karahamit, sırlar şehridir. Birçok sırrın içerisinde olduğu ve halen bu sırların çözülemediği bir şehirdir. Her şehir kendine göre önemlidir ve kutsaldır. Diyarbakır'ı ayrı bir ele almak gerekiyor. Gelecek yıllarda Diyarbakır'ın adını çokça duyacaksınız.
Ruha, yani Urfa. Ruha diğer ismidir, yani gerçek ismi Ruha'dır. Sonraki ismi Urfa'dır. Ruha ruhların şehridir. İşte İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrut'la mücadelesi tam da Urfa'da olmuştur. Urfa ve Diyarbakır çok kıymetlidir. Birçok bakımdan çok önemlidir. Birçok bakımdan yani. İnsanlar bastığı toprağın kıymetini bilmiyor. Ektiği toprağın kıymetini bilmiyor. Yaşadığı kentin kıymetini bilmiyor. Allah'ın bize verdiği emanet olarak verdiği çocukların da kıymetini bilmiyor. Kendi vücudumuzun da yeterli kadar kıymetini bildiği, bilmediğimizi biliyorum yani, anlayabiliyorum. Sen yoluna devam et. Allah her yaptığını görendir, bilendir. Karanlıklarda, karanlık odalarda yaptığın tüm hataları bilendir. Zaman yaklaşırken kıyamet tarihi Allah'ın katındadır. Ama kıyamete yakın zamanlarda İsra suresi elli sekizinci ayette şehirlerin yıkılacağı ve azapla dolacağı anlatılmıştır. Türkiye'deki Kahramanmaraş depremi sekiz saat aralıklı çok büyük deprem yaşadı ve önemli bir deprem oldu dünya tarihinde. Peki sen neredesin? Sen dünya meşgalesiyle uğraşırken gözünün önünde kayıp giden bir hayat vardır. Bu hayatın içerisinde kayan bir yıldız var. Bu yıldızın içinde sen varsın. Yıldızın nereye gideceği sana bağlıdır. Bir gemi gibi düşün ve okyanusta hareket halinde ve dümeni elindedir. İstediğin yere kırabiliyorsun. Kırdığın yerde kayalıklar da olabilir. Kurtarabileceğin bir liman da olabilir.
Sen yönlendireceksin. İyi yürümek lazım. Ayaklarımıza iyi bakmamız gerekir. Ayakları taşıyan bir güç vardır. Bu gücü veren de bir güç vardır. Ayakları bedenimizi bizi taşıyan da ayaklarımız değildir, beynimizdir. Beynimizdeki kötülükleri temizlememiz gerekir. Düşüncelerimizi, negatifleri atmamız gerekir. Zorlu bir yoldayız ve her tarafta dikenler var. Göle ulaşmak için zorlu bir sınav vardır. Sen neredesin? Gözleri kapalı bir insan yürüyemez. Kör gözü yıllardır kör olan, görmeyen bir insan yürüyebilir. Ama gözleri görüp de gözlerini kapatan bir insan yürüse bile korkuyla yürür. Yürüyemez. Onun için Allah'ın size verdiği gözü açmanız gerekir. Allah'ın size verdiği yeteneği kullanmanız gerekir. Kör değilken kör rolünü yapan iflah olmaz. Allah'ın verdiği nimetleri görmeyen göz bir körden daha kördür. Ama yürüyemeyen bir kördür. Anlayamayan, idrak edemeyen, gemiyi yanlış yönlendiren bir benliktir. Onun için devam etmek için kendini düzeltmen gerekiyor ve çevreni de düzeltmen gerekiyor. Çevreni nasıl temizleyeceksin? Kötü arkadaşlardan ayrılarak. Herkes Nuh'un gemisine binemez. Öyle bir kural yoktur. Gemiye binmeye yakınken iki kadın Ve nasip değildir. Yani bazı şeyler de nasip değildir. Gemiye binmek öyle kolay değildir. Bu gemiyle alakalı bir kadın meselesi var. Binen bir muhteşem kadın var gemiye. Ey Nuh! Ey Nuh Aleyhisselam! Onun o güzel sesini duymak ve onun yüzünü görmek bana nasip oldu. Bunu da elimden geldiği kadar misafirliklerdeyim, İzmir'deyim. Tabi videolarımda bazı sıkıntılar yaşıyorum. İstediğim bir odam yok video çekimleri için. Tabi o videoda yetiştirmek istiyorum size. O muhteşem kadını tanımanızı istiyorum. Nuh'un gemisine binmeyi hak etmiş bir kadın. O video önemli bir videodur. Gelecek arkadaşlar.